Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
İstiklal Marşımızın kabulünün 100. yılı münasebetiyle biz de sizleri ziyaret ettik. Cenab-ı Hak inşallah bize bir daha böyle bir İstiklal Marşı yazdırmaz. Böyle bir şey olmaz. Bu ülke için, bu vatan için, bu bayrak için çok kanlar aktı. Ben bu vesileyle bugüne kadar tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Biz inanıyoruz, inancımız onlar zaten şehit oldukları için cennetliktir, cennetle müjdelenmiştir. Bu vesileyle tekrar rahmetle anıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Cenab-ı Hak inşallah sizleri hep istediğiniz yerlerde olsun. İstediğiniz bölümleri kazanın. Ailelerinize çok selam söyleyin. Annenize, babanıza. Gününüz hayırlı olsun, bereketli olsun diyorum. Tekrar hepinize teşekkür ediyorum.
Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.